İmamlar Kureyş'tendir diye bir hadis var biliyor musunuz? Hem de Buhari'de. Onu elçi seçen Allah'ın kitabında Allah size emaneti ehline vermenizi emreder diye bir ayet yazılı olacak, bir ayet olacak. Ondan sonra da Allah Resulüne siz imamlar bizim kabiledendir dedirteceksiniz ha. Olmadığını zaten Allah razı olsun Mehmet Said Hatipoğlu Hoca yaptığı bir çalışmayla müstakil eser olarak yayınlandı, ortaya koydu. Ama ilginçtir, bu Sakife günü, Peygamberimizin vefat ettiği gün Evs ve Hazreç ile yani Ensarla muhacirlerin arasındaki o mücadele, lider kimden olsun tartışması sırasında kullanılan bir argümandı. Ondan sonra arkası geldi. Cemel bir karşı devrimdi aslında. 10.000 sahabi birbirini öldürdü. Sıffin'in zayiatı nedir biliyor musunuz? 70.000. Hare'yi duydunuz mu? Devlet İslam devleti. Devletin başındaki adam namazları da kıldıran Yezid. Babası güya sahabe. Ve bu Yezid'in İslam devletinin ordusu Medine'ye girdi. 3 gün yağmalama ve Medine'de istediğini yapma, sadece yağmalama değil, kadınlara kötülük yapma izni de verildi. Ve bundan sonra Medine'de çoğu sahabe torunu, sahabe kızı, sahabe torunu olan bu insanlardan 1000'den fazla insan hamile kaldı ve babası belirsiz çocuk oldu. Harre, evladı Harre meselesi tarihte önemli bir problem olarak yer aldı. İşte bizim hikayemiz böyle saf, böyle temiz. Onun için altın çağı efsaneleriyle efsunlanmak uyuşturuyor ama bilinç vermiyor.